NATO'nun Immediate Response 25 tatbikatı, ABD'nin 2020'den beri düzenlediği Defender Europe tatbikat serisinin bu yılki ayağını oluşturuyor.
Fleet Forces Command. Participate
Tatbikatın Yunanistan'daki ayağı özellikle İskeçe ve Petrochori bölgelerinde yoğunlaşacak. Tatbikata Yunanistan içinden de tepkiler var. Yunanistan Komünist Partisi'nden yapılan bu tatbikatlar bölgenin güvenliği için değil, NATO'nun propaganda araçlarıdır denildi. Partinin yayın organı Rizospastis gazetesinde yer alan açıklamada, Yanui, Kandilapti, İskeçe ve Petrochori'deki üslerle Dedeağaç ve Kavala limanları savaşın hizmetine sunuldu ifadelerini kullandı.
environments to expand the number of participants.
Yunanistan'ın emperyalist savaşlara dahil edildiği vurgulanan açıklamada, Amerika ve NATO'nun ölüm üsleri kapatılsın çağrısı yapıldı. Yunanistan Komünist Partisi Dedeağaç üssünün kapatılması, limanların savaş üssü olmaktan çıkarılması ve Ukrayna'ya silah sevkiyatının durdurulmasını istedi.